Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Tam evden çıkıyorken bir vlog başlattım. Bu arada bir, bir saat önce bu tacım geldi. Çok beğendim. Ee, diğer renklerinden de sipariş vermeyi düşünüyorum. Şöyle saten bir taç. Aslında böyle gül kurusu, işte kahve tonlarında birçok rengi vardı. Onlardan sipariş verecektim ama e, ilk deneyimim siyahlı olsun dedim. Yine siyahtan vazgeçemedim. O kadar çok beğendim, memnun kaldım ki kesinlikle diğer renklerinden de sipariş vereceğim. Dün Semoş'umu aradım, kuaförümü, randevumu aldım. E, o yüzden şimdi kuaföre gideceğim, işlerimi halledeceğim. Ondan sonra da e, büyük ihtimal belki bir anneme uğrarım eğer saatlerimiz çok geç olmazsa. Neyse, çok fazla lafı uzatmıyorum. Zaten geldiğimde birçok işi birlikte halletmiş oluruz diye düşünüyorum. O yüzden ben şimdi bir an önce kuaföre gideyim, eve geleyim ki işlerimi halledeyim. Kuafördeki işlerimi hallettim ve şimdi anneme geldim. Aslında eve gidip işlerime başlamam gerekiyor. Vlogumu editlemem gerekiyor. Of. Neyse bir annemi göreyim. Ondan sonra zaten hemen eve geçerim. Çok durmam. Ne haber kız?
İyiyim Betül Hanım.
Ne yapıyorsun?
Buyurun geçin.
Bu ne ilgi böyle?
Buyurun. Yerleri temizledim sizin için.
Ev mis gibi kokuyor.
Evet. Bugün evi temiz.
Hmm, temizlik yapılmış.
Evet, temizlik devam ediyor.
Beren, sen şimdi paranı biriktirdin.
Efendim. Hı.
Trendyol'dan kendine istediğin bir şey mi aldın?
Hı hı.
Kimin kartından aldın bunu? Annemin kartından aldın.
Evet.
Anneme verdin mi parasını peki?
Ne diyorsun?
E karttan, annemin kart.
Peki para getiriyorum.
Sen de Beren'den borç para mı aldın?
Evet.
Ne kadar aldın? kırk lira aldın. Sen niye Beren'den borç para alıyorsun?
Yanlışlıkla harcamış. Hani
<laughs> Çocuğun kumbarasından borç para almış. Beren elli beş liralık bir harcama yapmış ama parayı vermemiş anneme. Şimdi sana on beş lira mı vermesi gerekiyor?
problem çözebiliyorsa Beren yapması lazım matematiği.
<laughs> Gerçekten şu an tam bir problem. Ne yapıyor? Bak kumbarasına bakayım. Ay nerede acaba bunun kumbarası? Yerini öğrenmiş olurum.
Nerede? Beren?
Evet.
Senin kumbaranın yeri nerede?
Bana değil cüzdan.
<laughs> Oo, sen böyle karttan bir şey aldığın zaman parasını vermek zorundasın. O zaman kendini almış olmuyorsun ki. Kendi
Abla sana bir şey diyebilir miyim?
Beren, sen şimdi bana elli beş lira vermeyeceksin ki.
Tamam. Vereceğim ha, elli oldu. Şimdi beş lira kaldı.
Kızım bak matematiğin kuvvetli olması lazım.
Hayır, elli beş lira vermeyeceksin anneme.
Beren, bak problem işte.
Aha.
Of. Keşke.
Senin, benim sana kaç para borcum var?
Bak bekle.
Benim sana kaç para borcum?
Annem senden ne kadar aldı para? Ne kadar almış cüzdanından, haberin var mı? kırk lira mı almış?
kırk.
Ee,
E tamam sen elli beş liralık bir şey aldın. Ben de sana kırk lira vereceğim ya. Şimdi senin bana kaç para vermen lazım?
Kaçtan kaça çıkaracaksın?
siz bana problem soruyorsunuz.
Şu anda aslında anneme sen elli beş lira borçlu değilsin. Ne kadar ne kadar para vermen gerekiyor? Daha az vermen gerekiyor akıllı. kırk lira almış ya senden.
Hazır. Yok elli vereceğim ben gene. Yazık ona.
Ya <laughs> yazık, pa- pazara gider.
Temizlik yapıyorum ya bugün patladı. <laughs>
<laughs> Bana yok mu peki?
Al. Peki.
NASA yok mu NASA? NASA harçlık vermeyecek misin ablacığım?
Al nasıl harçlık?
Teşekkür ederiz.
Zaten senin canın Betül.
Tabii ki Esra Erol başlıyor. Bu arada artık Beren, ee, ay biraz önce çok güldüm gerçekten. <laughs> Beren böyle para biriktirdiği için e, alışveriş yapmak istiyor parasıyla. E, bir yere de gidip alışveriş yapamıyor. O yüzden o da Trendyol'dan bir şeyler görüp beğenmiş böyle. İşte e, bir tane oyun beğenmiş kendine. Bir de adını bilmiyorum. Bu şimdi meşhur oldu.
Toplu.
Rengarenk. Adını bilmiyorum. Ondan işte almış. Alıyor ama parasını vermiyor <laughs> annemlere. Annemler karttan aldığı için, çünkü Trendyol'da kapıda ödeme yok. O yüzden parasını vermiyor. Şimdi dedim ki bak borç borçtur. Paranı vereceksin. Ne yazık ki. Böyle hem parasını harcadıkça biriktirdiği parayı kıymetini anlasın. Yoksa diğer türlü annemler üzülüyor, almıyor. Öyle de bir şey anlaşılmıyor. Anne seninki başlıyor. Beni de alıştırdım buna. Ben de eve geçeceğim. Vlogumu editlemem gerekiyor. Ben hala oturuyorum. Şimdi annemden çıktım. Bu arada Instagram'da şu elbiseyi, yani bu elbiseyle fotoğraf paylaşmıştım. Çok sorulmuştu. Ben bu elbiseyi alalı yani bir sene herhalde olmuştur diye düşünüyorum. Yani yeni almadım bu elbiseyi. Bu arada bu elbiseyi de Burcu abladan aldım. Burcu ablanın butiği bana çok yakın. Yani hemen e, bir beş dakika var butikle ev arasında. O yüzden sizin için Instagram hesabını bırakacağım. Çünkü çok güzel elbiseler var. Ee, Instagram'dan girip Burcu ablanın sayfasına bakabilirsiniz. Bunu böyle hamileler de tercih edebilir. Gayet bol ve salaş bir elbise. Böyle arkası uzun, önü kısa. Ama dediğim gibi ben alalı bayağı oldu. Yani bu elbiseden kalmış mıdır, var mıdır onu hiç bilmiyorum. Gelir gelmez direkt yemeğime başladım. Annem de şu an aynı yemekten yapıyordu. Ee, bir önceki vlogumda söylemiştim size. Bu Kabakları annem böyle küp küp doğrayıp kavuruyor. Sonrasında onları baharatlıyor ve üzerine böyle sarımsaklı yoğurt döküyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yoğurtlu bir şekilde, böyle kavrulmuş bir şekilde böyle lavaşlarla yemeyi çok seviyorum. O yüzden dünden pilavım var. Şimdi de bu kabakları kavuracağım. Zaten çok fazla kabak almıştım bilerek bunu yapmak için. Sonrasında da bir tarhana çorbası yaparım. Tamamdır. Hatta şöyle sizlere de göstereyim. Şimdi bunun üzerine sadece çok azıcık sıvı yağ ekleyeceğim. Ah annem, canım annem. Gene mükemmel ve kolay, pratik bir tarifiyle. Tabii bunu ara ara karıştırmanız gerekiyor. Saatlerimiz sekiz buçuk oldu. Ee, ben yemeğimi yaptım. Sonra Tunca geldi. Babam geldi, pide getirdi derken yemeğimizi yedik. Ee, şimdi mutfağımı toparladım ve kargolarım geldi. Ee, havlu sipariş vermiştim. Böyle günlük hani yüz ve el havlusu. Bir de benim banyom böyle kahve tonlarında olduğu için o yüzden o renklerde havlu sipariş verdim. Şöyle göstereyim size. Böyle dörtlü e, sipariş verdim. Bu valiz içerisine organizer sipariş vermiştim. Altılı. Onlar gelmiş. O yüzden doğum çantası hazırlarken hani böyle, gerçi benim valiz de almam gerekiyor orta boy. Çünkü bizde valiz yok. Ee, onu artık ilerleyen zamanda sipariş veririm. Bu indirimdeydi. Yani bu altı tanesine yirmi lira civarında bir şey aldım diye hatırlıyorum. Aynen o civarda bir şeydi. Ve içi gözüküyor. Hani fileli. Yani içerisinde en azından ne olduğunu bilip görebiliyorum. Daha rahat olacak bence. İkinci günden merhabalar. Şu anda bebek uyuyor. Mustafa Ali uyuyor. Gönlüm isterdi ki burada demek ama görüntülü de. Biz sabahtan beri görüntülü görüşüyoruz Hanife ile. Şu anda Mustafa Ali'yi uyutuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Hanife'nin piş piş sesleri geliyor mu bilmiyorum. Ben evimi süpürdüm, yemeğimi yaptım. Hanife ile Rabia ile görüntülü görüştük. Rabia şimdi görüntülüden çıktı. Onun işi vardı. Hani işte Mustafa Ali'yi uyutuyor. Bugün doya doya gördüm onu. Yesin onun teyzesi. Ya bir yandan böyle görüntülü görüşüyoruz. Şu an sesini çıkaramıyor Hanife.
Ve Mustafa Ali uyudu. Saatlerimiz şu anda tam yedi buçuk. Biz Hanife ile görüntülüyü kapattık. Ee, şimdi Tunca gelmek üzere. Oğuz da zaten işten geldi. Ee, bu arada ben de masayı hazırlayacağım şimdi. Zaten yemeklerim hazırdı. Bugün bayağı biz sabahtan akşama kadar görüntülü görüştük kızlarla. Hem de böyle karşılıklı işlerimizi de yaptık. Hem sohbetimizi edip hem de ev işlerimizi hallettik. Bu arada ben de bol bol Mustafa Ali ile Mina'yı görmüş oldum. Sanırım Tunca geldi. Evet. Birazdan kapı çalacak. Aynen. Bugün kargolarım geldi ama henüz hiçbirini daha açamadım. Ee, Chicco'nun ana kucağı beşiği geldi. O kadar çok merak ediyorum ki. Ama kolisi zaten çok ağır. Hani onu tek başıma salona taşımam, işte onun parçalarını tek tek açıp kurmam çok zor. Bunu tek başıma yapmam. E, o yüzden Tunca'yı bekledim. Bir an önce o beşiği kurmak istiyorum. Çok merak ediyorum. İnşallah bir hasar yoktur. E, ama kontrol edemedim. Tunca geldi. Gayet sağlam duruyor aslında ama bakalım.
Kapıyı açalım. Bir tane abi var kapıda. Ne yapıyorsun tatlım?
İyi tatlım.
Vlog mu çekiyordun acaba?
Bak. Evet, vlog çekiyordum.
Aa.
Bak. Bak ne geldi.
<laughs> Bu akşam tadilat tamirat diyorsun ha?
Gördün mü? Evet, çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Tamam, şu diğer kargolarımı da açmadım. Bekliyorum. Ben de masamızı hazırlayayım şimdi. Hazır mısın kuruluma?
Evet.
He? <laughs> Hazır gibiyim diyor.
Hazır gibiyim. Bayağı da var ha.
Ağır mı?
Allah.
Dur aşkım, tutayım ben.
Bu monte edilmiş, katlanmış sanırım ya. Bunda bir montaj yok. Bunun nasıl kurulumuna zor dediler, ben anlamadım.
Bilmiyorum ki, yorumlarda kurulumu zor yazıyordu.
Allah Allah.
Evet.
Ah, kızımın oyuncakları.
Ay, oyuncakları da var içinde. <laughs>
Zaten güzel paketlemişler.
Yani ürün evet gayet güzel paketlenmiş.
Bir çizilmesin diye hep koruyucular var.
Şu anda hiçbir hasarı yok.
Çok
Ya çünkü internetten aldığım zaman hep böyle şeylerden korkuyorum. Şimdi ilk önce tekerleklerini monte ettik. Yani ilk önce tekerleklerini takıyormuşuz. Kitapçıktan ilerlediğimize göre onları taktık. Şu üst parçasını da şu ayrı bir parçası vardı. Şöyle yanlardan şuraya birleştirdik, taktık.
sonra birleştirdik. Tamam.
Bu birleştirdiğimiz iki parçayı da şuradaki demirlere geçirdik yanlarından. Buraya taktık. Diğer tarafında da zaten orada var. Bunları direkt şu yandaki demirin içine yerleştirdik. Bu diğer parçasını da Şu yanlara geçiriyoruz. Tamamdır. Sıra geldi kılıfını geçirmeye. Kılıfını da şu yanlardaki
Sıra geldi buna bir kılıf uydurmaya.
ya of. Şurada kılıfın delikleri var. Böyle oradan geçiriyorsunuz. Aynen. Bunu böyle katlıyoruz. Şurada iki fermuarı birleştireceğiz yani. Şu alt kısmında kemeri var. Bu kemerini de şu kılıfta gene delik var. Oradan içeri aynen geçirdik. Aynı şekilde şuradaki kemerleri de bu kılıfın içine geçiriyoruz. Aynen. Onu da aynı şekilde. O ikisi de buraya. Aynen. Bu şekilde. Bir parça daha şöyle e, demiri var. Bunu da yine aynı şekilde şöyle yanlara takıyoruz. Ve yine de kıvırıp forumlarda gerçekten kurulumu çok zor deniliyordu ama hiç o kadar zor değilmiş. Hatta hiç zor değilmiş kurulumu. Şu aşağılarında da takma yeri mi vardı aşkım?
Hı hı.
Onları da aynen.
Şunlar.
Nerede? Ha bak burada aynen. Bunları da böyle direkt buraya böyle çıt çıtlı takıyorsunuz. Zaten şurası kapanıyor direkt kumaşı. Tabii şu an pili olmadığı için buradaki tuşlarımız çalışmıyor. Şimdi buna Babiş pil takacak. Bakalım nasıl çalışıyor, ne sesler çıkarıyor bir görelim.
Ses derecesi herhalde. Tam bunu yatak odasına koyalım. Bu gece ben uyurum bunda yani. Hiç. Benim için sorun yok.
Burada böyle ışıkları da var. Ha, buradan kapatıyorsun aşkım ışığını.
Başka? Bu niye tek koldan hayata tutunmuş? Niye iki kolunda birden yapı şey yok bunun?
<laughs> Tek koldan hayata tutulmuş diyor. O ne?
Tabii bunun içine e, minder yaptırmamız gerekiyor. Çünkü bu bayağı bir ince. Genelde bu ürünü kullananlar içerisine bunun minder yaptırıyormuş. Şimdi biz ana kucağı beşiğimizi kurduk. Böyle bunu bu şekilde ben anne yanı olarak kullanmayı düşünüyorum. Ee, onun haricinde tekerlekleri zaten kilitlenebiliyor.
Hı.
Bu arada ürün ağır değil. Gayet bence hafif. Böyle bu şekilde oturur e, pozisyona getirebiliyorsunuz ve mama sandalyesi olarak da kullanabiliyorsunuz.
Ya bunun yerine sehpa almak lazım.
Evet, yalnız bu ürünü satın aldığınız zaman şu önüne e, mama sehpası ayrıyetten satılıyor.
Kemer de bunun için zaten.
Evet. Çok kullanışlı bence.
Kesinlikle güzel ürünmüş.
Yani bunun önüne bir tek e, mama sehpasını ekstra alacaksınız. Ve bu şekilde üstten ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şu arkasındaki tuştan hemen.
Şu çok sert yeni olduğu için.
Böyle bu şekilde aşağıya indirebiliyorsunuz. Hemen arkasında pedalı basma yeri. Ona zaten bastığınız gibi bu böyle otomatik yukarı çıkıyor.
Şu. Basayım mı?
Hı hı. Bu ürünün sizler için linkini bırakacağım. Yorumların en başında oraya sabitleyeceğim linkini. Oradan girip bakabilirsiniz. Ben indirimli bir şekilde almıştım. Şu an indirimi hala devam ediyor mu bilmiyorum. Biz bu rengini tercih ettik. İki renk zaten bu ürün. Yani beyaz değil aslında, gri gibi diyebilirim size. Saatlerimiz gece on iki. Ee, biz kızımızın bu ana kucağı beşiğini e, kurarken diğer kargolarımızı açmayı unuttuk. Sonra çünkü diziye daldık. Sadakatsiz'i izledik. O kargolarımı da yarın açarım. Omega hapımı içip yüzümü yıkayıp ondan sonra uyuyacağım. Çünkü dün gece geç saate kadar vlogumu editledim. Bir vlog editlemek iki üç saatimi aldığı için e, o yüzden dün gece bayağı geç yattım. Şimdi de şöyle birazcık uyuyup dinlenmek istiyorum. Bugün günlerden Perşembe ve şu an saatlerimiz beş. Tunca biraz önce, daha doğrusu bir iki saat önce eve geldi. E, yalnız arabanın anahtarını aldı gitti çünkü e, arabaya yaptırması gereken bir şeyler varmış. O yüzden sanayiye gitti. Beren bendeydi bugün. E, babam aşı oldu çünkü. Covid aşısı oldu. E, çok şükür bu zamana kadar hiç gerçekten başımıza gelmedi. Rabbim göstermesin, Rabbim yaşatmasın. Ee, babamın aşı olması gerekiyordu. O yüzden onun da dün akşam bugün için randevusunu aldık. Annemle babam da hastaneye gittiler, geldiler. Sonra Beren eve geçti. Dün size göstermiştim. Biliyorsunuz kargolarım vardı açmam gereken. Kargolarımı açacağım şimdi. En azından kargolarımı açmışken de vloguma devam edeyim dedim. Önceki vloglarımda göstermiştim. Eğer izleyenler varsa aranızda ebebekten, yani ebebek uygulamasından bayağı bir sipariş vermiştim. Onlar çoktan gelmişti. Hatta onları da size göstermiştim ama e, bu ürün sonradan geldi. Böyle bebek bakım örtüsü. E, kırklı aldım ben bunu.
Bu aralar e, gözlük zincirine taktım. Yani bu güneş gözlüklerinin yanlarına takılan şu süslü zincirlere. Çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle fotoğraflarını görüyordum hep son zamanlarda. Biliyorsunuz ben bir de böyle bu tarz şeyleri çok sevdiğim için bu şekilde bir zincir. E, bunun üç rengi vardı. Tabii ben şimdilik bir tane sipariş verdim. Hani memnun kalırsam diğer renklerinden ve diğer modellerinden de almayı düşünüyorum. Annemle gitmiş olduğum, yani bundan sanırım bir önceki vlog oluyor. E, bebek alışverişi vlogumda bebek için tırnak makası almıştık biz sadece, biliyorsunuz. E, sonuçta annem iki çocuk büyütmüş bir insan ve tabii ki tecrübelerine güveniyorum. Şu anda böyle bir şey alıp edeceğim zaman anneme de soruyorum. Hatta annemle birlikte bakıyoruz ediyoruz. E, sadece tırnak makasıyla kesilir. Hani ben seni de öyle büyüttüm, Beren'i de öyle büyüttüm dedi. E, ki ben zaten Beren'den hatırlıyorum. Çünkü on sekiz yaşındaydım Beren doğduğunda. E, o yüzden ben almadım. Ama yorumlarda o kadar çok e, hani mesaj gelmiş ki, yorum gelmiş ki işte Betül hani diğer makaslar daha çok kolay oluyor. E, işte bak onunla kendi kendine daha rahat kesebilirsin. Hani diğer türlü çok büyük risk diyenler olmuş. Böyle tereddütte kaldım. O yüzden bu makas tarzı olanlardan da sipariş verdim. Hani dedim ne olur ne olmaz kalsın evde yine. Çünkü fiyatı bayağı bir düşmüştü. Aa, ama bu set halinde gelmiş. Ben bunu set halinde sipariş vermedim. Makas olarak söylemiştim ama bu set halinde gelmiş bana. Tekrar şöyle kontrol edeceğim siparişlerimi. Hani ben sadece şöyle şu makastan aldım bir tane. Ama bana gelen ürün set halinde gelmiş. Bunu bir soracağım. Hani sonuçta hak geçmesin, yani haksızlık olmasın. Bunun içerisinde hepsi var böyle. Çamaşır yıkama torbası da gelmiş. Ee, annem çünkü bundan da alalım dedi. E, normalde biz mağazaya gittiğimiz zaman unuttuk, aklımıza gelmedi. E, zaten internette fiyatı çok uygundu. Herkes aslında farklı ürünlerden memnun. E, örnek veriyorum işte mesela ben bundan memnun olan da var, olmayan da var tabii ki. E, herkes yaşayarak tecrübeleniyor bu işi ya da bir ürünü kullanarak tecrübeleniyorsunuz. Güneş gözlüklerim gelmiş. Bu iki tane güneş gözlüğü aldım. Bu ikincisi bir liraya geldi güneş gözlüğü. Instagram'da beni takip edenler varsa zaten e, paylaşım yapıyordum böyle. Banyo ve oda termometresi almıştım. O da gelmiş. E, bunun yorumlarını bayağı okudum. Hiç olumsuz yorum görmedim. Herkes çok memnundu bu termometreden. Kutularımız gelmiş. Bu puantiyeli kutularımız. Biliyorsunuz bunun büyüğünden almıştım. Odada var. Yani boyutu küçük. Onu size başta söyleyeyim. Hani büyük bir şey beklemeyin. Eğer alırsanız.
Böyle iki tane küçük kutusu var. Yani bunun içerisine işte şampuanları, bakım kremleri ya da ne bileyim çorapları gayet uygun olur. Yanında bir tane de kutusu var. İşte buna da böyle bezlerini koyabilirsiniz. Ya da dediğim gibi böyle bakım ürünlerini koyabilirsiniz. Ya da zıbınlarını koyabilirsiniz. Bebek ürünü olarak kullanmak için çok ideal. Bu da yine e, bebek bakım çantası diyeyim size. Hani böyle organizatör çantası. Şu şekilde buradan böyle cırt cırtlı bunları takıyorsunuz. Şurada böyle bölmeleri oluyor. Şu ön tarafında da şöyle bölmeleri var. üç tane. Hatta şu yan tarafında da bir bölmesi var. Sıra geldi gözlüklerimize. Ay inşallah güzeldir. Gayet güzel. Beğendim. Evet. Bu da aynısı. Yine aynı model ama camı e, mor gibi. Bence çok şık duruyor. Kesinlikle. Yani bu tamamen inanın zevk meselesi ve tarz meselesi. Beğenenler için konuşuyorum. Diyorum ya, zevk ve tarz meselesi. Kesinlikle herkesin zevki farklı oluyor. Eğer aranızda beğenenler varsa e, linkini yorumların en başına her zaman bırakıyorum. E, oradan bakabilirsiniz sizler de. Ben de diğer zincirlerden şimdi sipariş vereceğim. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Biraz önce babişim geldi. Bize fırından pide almış. Bu arada yemeğim var. Sadece bir makarna haşlayacağım yanına. Makarna yapacağım. Asıl merakla beklediğim kargom geldi. Tabii ki halımız geldi. Önceki vloglarımda bahsetmiştim. Bunu bir Instagram sayfasına yaptırmıştım. Ben de ilk defa yaptırdım oradan. Çünkü daha önce bir alışveriş yapmamıştım. Tek kelimeyle halıya bayıldım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şu an bir tek perdemiz kaldı. Bir de e, böyle süsümüz püsümüz. Yani odada işte duvara asacak bu aydınlatmamız. Daha onu asmadık. Her neyse. Ben hemen halıyı göstermek istiyorum. Çok çok beğendim. Ee, evet ilk defa buradan yaptırdım. Tabii ki ben de tereddütteydim e, halıyı yaptırırken. Ama halının kalitesi, e, ne bileyim bu kadar özenle yapılması, bu kadar özenle paketlenmesi çok çok hoşuma gitti. Sayfanın adını buraya bırakacağım. Eğer aranızda böyle hani çocuk halısı, yani çocuk odası halısı yaptırmak isteyen varsa, e, ismi özel de yapıyorlardı herhalde, öyle hatırlıyorum. E, Instagram sayfalarından iletişime geçebilirsiniz.
Emeğinize sağlık, elinize sağlık ve ilginiz, alakanız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii eğer sayfa izliyorsa beni, sayfanın adını da buraya yazacağım, belirteceğim. O kadar çok model, o kadar çok çeşit ve renk seçeneği var ki perdelerimiz de yapılıp geldiğinde çok uyumlu olacak. Saatlerimiz on buçuk. Tunca maçını izledi. Fener'in maçı vardı. Ee, şimdi annemlere geçiyoruz. Ben parfümden bahsetmiştim size bir vlog önce. Bu Watsons'ın vücut spreyi parfümünden. Ondan sipariş verdim. Geldi. Ama annemlere gelmiş kargo. Bir de Beren'in ee, oyunları gelmiş. Çok hevesle almıştı. Abla akşam gel oynayalım dedi. Ona da kıyamadım. Şimdi Beroş'la bir oynayalım bakalım oyunumuzu.
Burada değiştirmişsin. Boş ver. Neyse.
Parfüm geldi. Evet, parfümüm.
Çok güzel abla. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim ablacığım. Beroş.
Efendim?
Hayırlı olsun, oyunun gelmiş.
Teşekkür.
Ben de çok seviyorum ama bunu oynamayı.
O zaman oynayalım.
Hadi oynayalım.
İngiltere müdürüyle.
Bakayım.
Bir gün
Aa!
Arkasında dokuz taş var.
şeyleri var, onlarla uğraş.
Biz bunu bilmiyorduk.
Çok güzel.
Eskiden bütün fabrikalar
Sürpriz oldu bize de.
Çok güzel. Annem süpürgeyle oturuyor artık böyle.
gene
Canım sıkıldıkça ev süpürüyorum.
<laughs> Ne kadar değişik bir şey ya.
kısa çalışma ödeneğine başvurular var.
Ama çok rahatlatıcı.
Stres mi atıyorsun şimdi bununla?
Evet ama iğrenç kokuyor.
<laughs> Evet, çok iğrenç kokuyor.
<laughs> Ama ben alıştım.
Şimdi dokuz taşı oynuyoruz.
Ben koydum buraya.
Beren bana dokuz taş oynamayı öğretiyor şu anda.
Şöyle çapraz da olur. En çok puan alan kazanır ve taşları bitireceğiz.
Tamam, peki. <laughs> Tiplere bak ya.
Tam Beren'le benlik biraz yerine
Aha, az kaldı.
Aferin.
<laughs> Evimize geldik. Yine üç günlük bir vlog oldu. Artık rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, teyze oluyorum. Ee, ben bunu bayağıdır biliyorum. Ee, ama tabii ki Hande vlogunda açıklamadan, o yüzden ben de bir şey diyemiyordum. Ama artık rahatlıkla söyleyebiliyorum. Gerçekten çok mutluyum. Bana nasıl öğrendin, nasıl tepki verdin diye soran arkadaşlar da var. Ama zaten Hande bunun vlogunu paylaşacaktır ki eminim zaten paylaşacak, bunu da vlogunda söyledi. Ailemiz artık büyüyor.
Ee, Rabbim inşallah sağlıkla kucaklarına almayı nasip eder. Hande çok güzel bir anne, Eren ise çok güzel bir baba olacak. Bundan adım gibi eminim. Artık biz de vloglarda böyle iki kişi iki kişi değil, böyle artık üçer kişi vloglar çekmeye başlayacağız inşallah ilerleyen zamanlarda. Gerçekten bizi çok güzel vloglar bekliyor. Çok güzel günler bekliyor. İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel bir duygu. Ee, Rabbim kimsenin kucağını boş bırakmasın. Buradan da güzel annemizi, taze annemizi, yeni anne adayımızı, Hande'mizi kocaman öpüyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.